Bak International TV bu. Ekibin sağlam pusu olacak. Ortada kalmadan cover'ı yap. Her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. A11 Royale Pass geldi arkadaşlar. Şöyle bir açacağız bakalım ne var ne yok. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Videomuzun açıklama kısmında International TV WhatsApp kanalımıza takip ederseniz Discord'da mutlu olurum arkadaşlar. Şöyle bir girelim bakalım. A11 Royale Pass gül sezonu. Devam edelim abi. Silahlar, araçlar. Yükselt diyelim. Zaten vardı bizim bir tane. Ön siparişten. Direkt 28 olduk. Birinci seviye seti gerçekten güzel abi. Tamamdır. Zafer dansı da geldi. Oh. Mis. Tamamdır. Rütbemiz şeyimizi de almışız. Bunlara geçelim abi. Şöyle bir birden bir başlayalım. Abi seti iyi ya. Dur hemen giymek istiyorum. Bunun kafası hangisi? Şapka mıydı lan o? Zamana göre. Bayağı iyi ya. Son zamanların bence en iyi bir seviye setlerinden bir tanesi diyebilirim. Güzel duruyor. Devam edelim abi. Diğer ödüllere de bakacağız bu arada tabii. Sezonlarda neler var neler yok. Tamamdır. Minimiz bu şekilde. Beleş dans. <laughs> Güzelmiş. Şöyle bir uçak deseni. Abi 3 seviye kaskın 3 seviye hali biraz değişik ya. 2 1 güzel de 3'ü çok şey yapamadım. 25'te şöyle bir paraşüt. Bir kız bir erkek var. 30'da şöyle bir kart var. Pompalı bu şekilde. Böyle destansı emoji. Abi şurada tak tak vuruyor gibi ses çıksa daha efsane olurmuş bence.
Devam edelim. 40'taki setimiz abi, bunun saç mükemmel ya. Harbiden hani daha önce de söyledim ama RP'ye gelen en güzel saç desenlerinden bir tanesi. Araya da iki beyaz atmışlar. Maskesini de takıyorsun. Bu çok fazla sete gidecek, görürsünüz bak. Kullanan çok olur. M16 A4'ümüz Gül Diyar. <laughs> Şurada sanki kill sayacıymış gibi gözüküyor. Öldürme mesajı. Okey. Devam edelim. 55 dansımız. Danslar güzel ya ama bunlarda niye müzik yok ya? Mosin. Çantalar güzel. RP güzel bu sefer ya. Beleş set de güzel mesela. Bence. Bu da kullanılır. Şurada bir de motosikletimiz var. Güllü. Hindistan style. 80'de beleş P90'ımız var. Emoji çok iyi ya. Güzel. Emoji harbi güzel yani. 60'ta şöyle bir Ace 32 var. 100 seviyede arkadaşlar bu şekilde. Emoji bayağı iyi be. Bunun sesi yok mu ya? Niye böyle bu? Sessiz bir gibi. Tabi bunu bir dakika dur. Dur, dur, dur. Yanlışla bastım. Renk değiştirme kısmında rengini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Kafanıza göre güzel. Tamam neyse. Burayı geçelim. Okey. Sandıklar dediğimiz gibi istediğiniz şey yok. Sezon 2 maskesi miydi? Bilmem ne maskesi istiyordunuz ya. Daha önceki M20 var. M15 var. Bir de şu. Sezon 13'ten koymuşlar. Bu şekilde. Okey. Yeni bir saçımız geldi. Saç güzel bu arada ya. Keşke RP'nin şeyinde olsaydı. Şöyle bir emoji geldi yeni.
RP dansımız var zaten. RP dansı da güzel yalnız. Zafer dansı daha doğrusu. <laughs> Enteresan, yatıyor kalkıyor falan. Değişik. Bu değil mi lan? Yok lan bu değil. Ha evet o. Helikopter var. Bomba, uçak, eski şeyler, eski danslar falan filan. Burada şu an ekstra bir şey gözüküyor mu? Gözükmüyor. Tamam. Hemen bir sezona bakmak istiyorum. O, tamam. Otorite 12 belirleyelim. Sezon seti M24 silah var. Set bu şekilde. Bir de saç olması lazım ekstradan. Şöyle bir saç var. Benim kullandığım saçın renklisi. Artık normal saçların renklendirip de getiriyorlar. Gündelik sezonda ekstra bir şey var mı? Standart aynısı. Burada zirvede de ekstra bir şey gözükmüyor. Etkinlik dükkanına bakarsak buraya bir yeni sezon bir şey eklediler mi acaba? Sanki burası yine standart. Aynen. O yeni vuruş gelmiş. Fırtına elementi. Güzel. Beleş halledebilirsiniz arkadaşlar. 3000'e alabiliyorsunuz. Bunu normal arenada kullanabiliyorsunuz. Bu hangar tarafında. Hepsini alalım. Tamamdır. Şeyi merak ediyorum. WoW'da bir şey var mı? Hemen bakalım. WoW sezonu seti değişmiştir büyük ihtimal diye düşünüyorum. Gelmiş. Bu ne zamanın seti ya? Güzel. Burasının değişmesi de iyi. Hepsini al diyelim. Acaba şeyde bir değişim var mı? Buraya bir set gelmişti hatırlıyorsanız. Ha, burası da aynı. Evet gençler, yeni sezon genel manada. Dur Cycle'a da bakalım. Kafası böyle. Set böyle. Kaykay da böyle. Güzel, ben beğendim şahsen. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Red Zone'dayım.